4 yumurta, 1 çay bardağı tahin, yarım çay bardağı maden suyu, yarım çay bardağı da badem unuyla 4 yumurta, kabartma tozu hepsini karıştırıyoruz. 1 tatlı kaşığı da çiya tohumu. Böyle bir hamur elde ediyoruz. Kabartma tozumu unutmadım. Tüm bunları hazırlayıp tepsimize koyup 180 derece fırında pişiriyoruz. Yarım paket labne, yarım bağda ıspanağı biraz önce tavada soteledim, azıcık ısıttım, pıstırdım. Labne ile karıştırdım. Bu karışımı da bir miktar fırında pişmiş olan kekimin, ne denirse artık, üzerine, kişimin üzerine boca ettim. Tekrar fırında pişirmeye devam ettim. İyice piştiğine emin olduktan sonra da rendelediğim eski kaşarı ilave edip tekrar fırına sürdüm. Bir miktar da o şekilde pişirdim. Unsuz, sağlıklı kişimiz hazır. Tarifi gruptaki bir arkadaşımdan aldım ama biraz üzerinde uyarlama yaptım diyebilirim. O hepsini bir arada koymuştu. Ben önce tabanı pişirip daha sonra diğer malzemeleri ekledim. Labne benim fikrim oldu. Onun tarifinde yoktu zannediyorum. Kaşar peyniri eklemişti. Güzel bir şeye benziyor. Tavsiye olunur. Afiyet olsun yapacaklara şimdiden. Burada da görüyorsunuz eski kaşarları üzerine ilave ediyorum. Fırından çıkartıp labneli karışımı koyup tekrar pişirmiştim. En son kaşarla birazcık daha birleşmesini sağlıyorum. Bu da en son çıkarttığım hali. Evet, biraz dinlendirdim, biraz bekledim. En son dilimledim. Görüntüsü de bakın böyle oldu. Gayet güzel kabardı. Görüntüsü de gayet iyi oldu. İçinde kesinlikle un yok. Tahini un olarak kullanmış olduk. Afiyet olsun.